Bir başkadır benim memleketim.
Boyun dışında, özellikle guatrda boyun dışında bulunabilir mi diye bir soru gelmiş. Bulunursa ne gibi sakıncalar olur diyor. Buna bir açıklık getirelim.
Efendim, tabii ki normal yeri insanın boynunun ön yüzünde, göğüs kafesinin üstünde bir kelebek gibi oturuyor gösterdiğim gibi. Ama bunun dışında dil kökünde, çene altlarında, göğüs içerisinde şu hayati damarların, biraz evvel gösterdiğim o hayati damarların arasında, bunların arasında, göğüs içerisinde, hatta kalp kapaklarının üzerinde olduğu vakidir. Kadınların yumurtalıkları üzerinde bir kanser türüne kadar uzanan şekli vardır. Eğer bunlar bilinmezse, bulunmazsa insan hayatını ciddi manada sıkıntılara sokar. Eğer şey ise, bakın size bir resim göstermek istiyorum. Damarlara eğer baskı yaparsa o zaman tamamen insan hayatını zorlayan bir şekle girebiliyor. Şu damarları düşünün. Şimdi büyütürse eğer göreceğiz. Bu damarların önünde, arkasında ve aralarında olabiliyor. Aynen bacaklardaki varis gibi göğüslerde, göğüste, kollarda varislere sebep olabiliyor ve kalp yetmezliğine sebep olabiliyor. Dolayısıyla bunlar bilmeden teşhis edilmezse, dünyanın doktorunu dolaşsa, dünyanın ilaçlarını tepeden dökseler kesinlikle tedavisi mümkün değildir. Bunların çok ciddi şekilde araştırılması lazımdır. Bunun yanında en önemli olan bir özelliği de mesela bademcik zannıyla çıkarılır. Tek bir tane bademciğin olduğu yerde bir organdır. Eğer bu fark edilmez ise yetersizliğe gidecek ve insan hayatını tehdit edecektir. O bakımdan her yerde bulunabilir. Tabii ki bunların yüzdeleri düşüktür ama tehlikelidir. Teşekkür ediyorum.
Hocam bir de çok yoğun bir sorulan bir tane sonunda cevabını alayım. Ondan sonra S M S'lerimizi paylaşacağım. Yoğun bir S M S trafiğimiz varmış. Kaç türlü guatr vardır?
Ha, guatr hormonun salınmasına göre, onu söylemek istiyorum özellikle. Bir de yapısına göre. Hormon çok çalışırsa buna çok çalışan guatr, zehirli guatr da diyoruz. Bunun toksik olduğu için e, Latince'de karşılığı. Az çalışırsa hipotiroidi, az çalışan guatr diyoruz. Bir de kızımızda olduğu gibi çok büyük olduğu halde büyüyerek bu ihtiyacı karşılayan dev guatrlar yapabilen, hormonu o şekilde temin eden guatrlar vardır.
Halk dilinde iç guatr, dış guatr diyorlar. Ona bir açıklık verelim.
Biraz evvel söylediğim gibi şimdi şurayı eğer gösterebilirsek, bakınız burada göğsün içerisindeki bir guatr'ı göstereceğim. Şurada okla gösteren, büyütürseniz, büyütün lütfen. Ee, burada bir guatr, bakınız, akciğerin ne kadar siyah görünürse röntgende akciğer o kadar havalanıyor, ne, sağlıklı demektir. Eğer ne kadar kapalıysa o da sağlıksız demektir. Burada guatr e, kalbin içerisinde, göğsün içerisinde guatr var burada. Ameliyatımızdan sonraki akciğerin rengine bakın, simsiyah. Şu gördüğünüz yukarıdaki olan şu kalp ve şu siyahlık, iki taraflı siyahlıksa akciğer. Tertemiz görüyorsunuz. Bir öncekine buna bakın, bir de buna bakın. Görüyor musunuz aradaki farkı? Onun için işte göğsün içerisinde veya normal yerinin dışında olana biz iç guatr diyoruz. Ancak halkın nazarında görünmeyen, ele gelmeyen, gözle görülmeyene iç guatr diyorlar. Bizse göğüs kafesinin içerisinde olanları iç guatr olarak kabul ediyoruz. Bu iç guatrlar biraz evvel söylediğim gibi nefes borularına baskı yapabiliyor, ses tellerini ezebiliyor ve kalp üzerine yaptığı baskılardan dolayı veya kalp damarlarına baskılarından dolayı insan hayatını ciddi manada sıkıntılara sokuyor. Bunlara iç guatr diyoruz. Dışarıda görünenlere de dış guatr diyoruz.